Benim yaşım bir şey değil, on altı yaşındayım ben.
Kaç?
on altı.
on altı. on altı. Yanlış mı duyuyorum?
on altıyım tabii ya.
Sokağa çıkma kısıtlamasını yirmi yaş altı içinde getirmektir.
on altıyım tabii ya.
İşte bir sabah uyandığımda her yanım korona, korona, korona. Haydi giriyoruz karantinalara, her yanıma ha korona. Çin'de bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yiyedin, fasulye yiyedin, ulan yarasa yenir mi? Bahar ayları evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet, ulan Çin'deki pezevenk.
Bir şey söyleyeceğim. Dudağındaki lateksi yedin mi gerçekten?
Hayır, yemedim.
Yani umarım yememişsindir.
Ağzına sokarsan yerim tabii ki de.
Ama ağzını açarsan ağzına girer. Doğanın kanunu bu.
Sen İngilizce biliyor musun hiç?
Biliyorum.
Ne biliyorsun İngilizce?
Motherfucker.
Ha? Kızım saçmalama. Aynı annemiz var. Sen saçma ne diyorsun sen? Anne, ne demek o biliyor musun?
Biliyorum.
Ne demek?
Anneniz kim?
İnsanı böyle sever mi?
Yavrum namaz kıl önce, namaz, namaz, illaki namaz. Çünkü farz bize.
Tamam.
Ara turuna, oy korona korona, çıktım dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna? Uzaklarda.
Günlerden pazarım, karpuz yer azarım, sonra çok güzel yazarım.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum. Bu yüzden cinsiyetimi değiştirip kadın olacağım.
Ya kızım ben şimdi uzun süredir sana bunu söylemeyi bekliyorum yani. Bunu sana söylemek istiyorum. Ben senden hoşlanıyorum.
Uzaktan eğitim yapılacağı duyuruldu. Öğrenciler ve velilerin en çok merak ettiği konu uzaktan eğitimin nasıl olacağı.
Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya. Amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi. Sana ne ipneye bak.
Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Soru sorun, cevap verelim, biz soru soralım, tartışalım, konuşalım ama sınav olmayalım. Hocam pardon, kusura bakmayın, bir anda çok gaza geldim ben. Ama yine de sınav olmayalım.
Hocam çişe gidebilir miyim?
Sonra bilgisayarı açsak, bir tane öğretmen bize online ders anlatsa.
Zaten er ya da geç olacağı bu.
Bisiklet sürüyoruz, çek. Arkamdan köpek geliyor, çek. Gördüm, çek. Sıçtık, çek.
Selam arkadaşlar, şimdi yüz lirayı sahilin kenarına koyacağım ve biri gelip alırsa sosyal deney yapmış olacağız arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle.
Delirdim. Delirdim.
Cevap geliyor beş yüz euro. Aralıksız bağlantı devam ediyor hanımlar beyler. Almanya, Avusturya, Fransa, İsviçre, Belçika, Türkiye. Nerede olduğunuz önemli değil, araya bağlansın. Alo.
Alo.
Nedir cevap?
Yaramın başı.
Bakayım şunu. Lan bu... Al bakalım şunu. Bu kadar büyük şeyi nereme sokacağım ya?
İyi düşün Orço. Sen bulursun bir yerler.
Bir dakika düşünüyorum. Buldum. Şşş, ha, hamburger hayvanı. Veli toplantısında sizin aileden kim geliyor?
Gök gürültüsünü severim. Bana patronun kim olduğunu hatırlatır. Ve asla da korkmam.
Öldürürüm vallahi.
Birader sen bana mı giriyorsun?
Bak bak.
Yaklaşma. Artist misin sen?
İndir o elini, indir.
O elini indir.
Öldürürüm seni, indiririm lan seni.
Dünyayı yok etme. Senden başlayacağım.
Bayanlarda iki tane, ineklerde dört tane. Ne peki?
Meme.
Yok ya.
Evet.
Bacak, bacak. Aklınız her o tarafa gidiyor ya.
Nasıl bir...
Şeker göründüğüme bakma, alırım aklını. <laughs> Aynen.
Asla da bu arada daha güzel bir şey çıkabilir.
on yedi kırkta uyanılır mı? İşsizlikten, güçsüzlükten. Uyu baba uyu. Yemek ye, uyu. Instagram'da altı saat geçir, yemek ye, uyu.
Olmaz, hayvanı bir şey yaparız. Hayvan o anda bizi ısırır, bir şey yapar yani.
Ya hayvan ne hayvanı? Aslan falan değil, kaplan falan değil ya.
Köpek de olsa.
Köpek de değil.
Kedi de olsa.
Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
Yapamam abi.
Ama şeytan, lan şeytan bu kadar yapmaz lan. Şeytan bu kadar şeytan. Bize gaz veriyor şeytan. Şeytan bu kadar yapmaz.
Arkamızda yüksek yüksek binalar var. Burada Şangay'dan geçen herhangi biriyle konuşmak istiyoruz. Ee, evet, hello. Where are you, where are you from?
Erzurum.
Erzurum.
Neredeysen kardeş.
Vay senin canını yiyeyim ben ya. Vay vay bak burada Erzurum'da. Hele bunun endamına kurban olayım ben ya.
Ya ben bununla P U B G oynayamıyorum ya. Kasıp kasıp kasılıyor ya. Adam vuramıyorum ya. Sırf iPhone çıksın diye Çağrı Taner'in bütün çekilişlerine anamı bacımı bütün sülalemi etiketliyorum ya.
Bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Al hayırlı olsun. Oğlum o gavat utanma de hadi. Öpem ağam. Siktir.
Bir gram anlıyorsam şerefsizim.
Kimseden şu kadar sinek kakası kadar haz etmiyorum. Kimse de benden etmesin. Kimseden de bir şey istemiyorum. Benden de kimse bir şey istemesin.
Yani eviriyorsun, çeviriyorsun, lafı çaktırmadan istediğin yere getiriyorsun.
To do is really very important.
Anlayabilecek misin yoksa tercüme ister misin?
Written assignment.
Thank you very much. Teperim geri kaç.
Babaları gelsin. Madde iki buçuk milyondur gidere gider çak çak.
Güvenliği çağır.
Çok duygusal boşluktayım. İşte sizin gülmeniz beni daha çok ağlatıyor. Komik bir olay yok. Anne düşmanım mısın?
Buldum nereden?